Ne zaman havalar soğusa rahmetli babamla yaşadığım o hatıram akla geliyor. Şimdi o insanlar da gitti, o komşuluklar da kalmadı. Soğuk karlı bir kış günüydü. Babam o yıllarda odun kömür satan bir tüccardı. Kömürcü Fahri derlerdi. Çevrede herkes bilirdi. Ben de babamın yanında hafta sonları ve tatillerde takılırdım. Yine bir soğuk kış günüydü. Kar yağmıştı ama sabahleyin de yağmur çiseliyor, ayaz insanın iliklerine işliyordu. Bir kadın geldi kapıdan. Sıcak yazıhaneden içeri de girmeye çekiniyordu. 40'lı yaşlarda bir teyzeydi. Kararsızlığı üzerine ben seslendim. Buyur abla, ne istediniz? Abla konuşmaya çekiniyor gibiydi. Belli ki hali vakti yerinde değildi. Hiç üstelemeden sordum. Odun kömür mü lazım? Yalnız param yok, kocam işsiz, çocuklarım çok üşüdü de. Bilmem bir torba kömür verebilir misiniz? O ablanın ezik hali yaktı kavurdu beni. Yerimden fırladım. Ne demek abla, ne zaman istersen gel. Kömür al, bir çuval da odun vereyim. Allah sizden razı olsun. Kadıncağız dualar ederek, gözlerinde süzülen sevinç yaşlarını silerek odun ve kömür torbasını alıp giderken ardından seslendim. Abla, samimi söylüyorum. Ne zaman ihtiyaç olursa gel, çekinme. Komşuyuz biz. Abla ihtiyacını alıp gitti. Akşama doğru babam geldiğinde kendisine ne kadar satış yaptığımızı bildirirken bu durumu da anlattım. Bir torba kömür ile bir çuval odun verdim dedim. Parası, dedi babam. Ya kadının kocası çalışmıyormuş, işsizmiş, çocukları evde üşümüş. Oğlum ben ne yapayım? Her param yok diyene kömür verirsek kapatıp gideriz bu dükkanı. Yanlış yapmışsın. Ya baba bir torba kömürden ne çıkacak? Sevap ya. Ah oğlum sen bunları bilmezsin. Alıştırdığın zaman başını alamazsın. Babamın öyle demesi çok şaşırttı beni. Gerçekten dediği doğru muydu? Doğru olamazdı. Çünkü alıştırırsan demek yanlıştı. O zaten mağdur olduğu için geliyordu. Sen izin verdiğin için de sürekli gelecekti. O zaman alıştırmış mı oluyordun? Babama bir şey demedim ama o gece bayağı canım sıkıldı. Babam ki ibadetini de yapan bir kimseydi, dürüst bir adamdı. Ama ticaret mantığıyla olaylara bakıyordu. Ertesi sabah kalktım, muhtara gittim. Mahallemizde kocası işsiz, 3 çocuklu bir hanım var. Adresini biliyor musun dedim. Muhtarla birlikte kadıncağızın evine gittik. Evde doğru dürüst hiçbir şey yoktu. Dışarı çıktığımda muhtara dedim ki, Abi, siz burayı bildiğiniz halde niçin devletin yetkili kurumlarına gitmiyorsunuz? Bu aileyi devlete haber vermezsen kim haber verecek? Sen bu konuda ön ayak ol. Kaymakamlığa mı gidiyorsun, belediyeye mi bilemiyorum. Bu çocuklar ne yiyip içecek, nasıl okuyacak? Muhtar önce keşke ama ne yapabiliriz ki filan dedi. Sonra bendeki gayreti görünce tamam ben de üzerime düşeni yapacağım dedi. Dükkana geldim. Babama dedim ki, baba sen normal bakıyorsun bu işlere ama bu işler senin bildiğin gibi değil. Allah rızası diye bir şey var ve bu razıya talibiz hepimiz. Kadın iki sokak ötede komşumuz sayılır. Biz evde öyle rahat yaşarken o çaresiz anneye ve çocuklarına nasıl yardım etmeyiz? Bu insanlık mı baba? Hiç kusura bakmayacaksın. Kocasını çağırıp iş bulma konusunda da yardımcı olalım. Ama önce o evi ev gibi donatmak lazım. O aileye yardımcı olmak lazım. Buna benzer sözler söyledim. Babamın yüreği yufkadır. Tamam, ben bir bakayım deyip çıkıp gitti. Ertesi günde bir adres verdi. Seni bekliyorlar, birlikte gidersiniz dedi. Vardım ki bir toptancı gıda şirketi güzel bir erzak ayarlamışlar. Mercimektir, peynirdir, salçadır, deterjandır, aklınıza ne gelirse. O zamanın parasıyla şirket sahibi Ahmet amca bir yıllık kira bedelini de üstlenmiş. Nasıl sevindim. Erzakları aldık gittik. Bir sonraki günde babam bir mobilyacı dostuna söylemiş, mobilyacılar da evi kendi aralarında anlaşmışlar. Kimi sandalye vermiş, kimi çekyat derken evi donattı adamlar. Hatırı sayılır bir esnaftı babam. 2 hafta içinde ablanın kocasına da bir iş ayarlandı. Çok şükür bir aile böyle kurtulmuştu. Aradan yıllar geçti. O ailenin çocukları okudu, meslek sahibi oldular. Babaları rahmetli oldu ama anneleri emekli maaşıyla geçiniyor. Çocukları da annelerini yalnız bırakmıyorlar. Diyeceğim o ki hani ahilik dedikleri gelenek babam ve babamın esnaf arkadaşları ile birlikte vücut bulmuştu. Şimdi ne öyle komşular kaldı ne de öyle komşuluklar.